Merhaba arkadaşlar. Öncelikle Amerika'ya ne kadar parayla geldim ve İngilizce durumumla alakalı bir video çekeceğim. Yorumlarda böyle bir şeye rastladım. Mülakata Amerika'ya gelmek için 10.000 dolar gösterdim mülakatta. Gelmek için yola koyulduğumda 8.000 dolarım vardı arkadaşlar. Ben ve eşim için 8.000 dolar Ohio Cleveland için yeterliydi. Sizdeki para miktarının gideceğiniz eyalete göre sınıflandırıyorlar. Ve sizin orada tanıdığınız var mı? Bu duruma çok önem veriyorlar. Hani bizim de burada tanıdığımız var dedik. Bir yandan yani 8000 dolar Ohio Cleveland için yeterince iyi olduğunu söylediler. Nerede çalışacağımı söylemişlerdi. Ben de Amazon'da çalışacağımı ve sonradan Army, askeri orduya gireceğimi söylemiştim. Öyle konuyu kapatmıştık. İkincisi ise, ikinciye geçeyim mi? İkincisi ise arkadaşlar İngilizce. Arkadaşlar, benim İngilizcem halen iyi durumda değil ama özgüvenim İngilizce konuşmaya yönelik daha çok arttı. Öyle biriyle normal bir şekilde anlaşabilirim. Hani çat pat beni anlayabilir. Çok kötü de, çok çok kötü demiyorum ama hani bir şekilde bir yerde konuşabiliriz. Ama konuşmak için karşı taraftakiyle pratik yapıyorum her zaman. Kim olursa olsun çalıştığım yerde zaten patronlar Çin. Şef neydi? ¿Cómo estás?
Aa, İspanyol.
İspanyol. Şef İspanyol. Diğer bir tane daha var. O adam da Hintli. Ben de Türk. Yani <laughs> Amerikalı yok.
Fıkramız bu kadar.
Aynen. Ama herkesin ortak bir yönü var. Herkes İngilizce konuşuyor. Ben de bir şekilde onlarla konuşmaya çalışıyorum. Uzun cümle kurduklarında telefonda çeviri yapıyorlar. Onun dışında size başka ne söyleyebilirim? Arkadaşlar, sizden ricam gelmeden önce İngilizce öğrenin. Öğrenmek için bir şeyler yapın. Ya Amerika'ya geleceğim abi, yola koyulacağım abi falan diyorsanız kardeşim lütfen git İngilizce eğitimi al. Lütfen. Gerçekten bu senin için en mükemmel durum olur. Yani sana yapabileceğim en iyi yardım bu olur. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık. İyi seyirler. Çok teşekkür ederim.